Jungle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir rekabetçi videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sadece P doksan kullanıyorum. İsmimi Only P doksan diye değiştirdim. Ee, terörist tarafındayken ezdiler ama biz e, C T tarafına geçince bayağı şey değişti. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Bu arada e, M G hesaptayım. Yayınlarda kullandığım hesapta.
Go, go, go. Go green. Purple go.
One side.
Come on guys, come to B.
Planting, planting.
Ay! Geri zekalı ya takım. Oynamıyorlar hiç. <clears throat> Rush A, go A. Don't stop. Ne güzel tutuyor bombayı. Aferin gerizekalı. B'ye git B'ye. Aynen bombayı. Heh. Şöyle adam ol. O ne biçim smoke lan? Güzel.
One kitchen.
Hop Kobe.
Гоните.
Aslında bu ikinci oyunum. İlk oyunu da Mirage'de oynamıştım. Ama video aptal olduğu için program kaydetmemiş. Şimdi tekrar oynuyorum. Neyse, en azından P doksan kullanmaya alıştım. Çünkü ilk videoda doğru düzgün kullanamamıştım. Bu videoda daha iyi olacak. Oho! İki headshot bitirdi beni. <laughs> Harikalar ya. Aa, atamadım, hayır. Oho, aynı herif ya. Adam headshotçı çıktı.
Atamadım. Kör ettim bütün takımı. Allah Allah. P doksan da böyle altmış altı vuruyor dört mermide mesela. Yani karşınızda A K kırk yedi kullanmayı bilen, bilen biri varsa veya herhangi bir silah kullanmayı bilen, P doksanla işiniz çok zor ona karşı. Uzak mesafede özellikle. Tabancalı biri bile sizi rahatlıkla öldürebilir yakın mesafede P doksanınız varsa. Çünkü kafadan tek atan bir sürü tabanca var. Kaydedemediğim oyunu biz on altıya beş kazandık. Sanırım bunu da on altıya beş kaybedeceğiz gibi duruyor. Hiç bombam yok. Beklemiyordu galiba beni. Aferin lan size. Yine P doksanlı ruh hastası. Şeyli. M dörtlü. Bombe. Plant guys. Aferin sana.
One connector.
Of. Çok sekiyor, çok kalkıyor bu silah ya. İndiremiyorum. Levidos. Of. Bakmadık oraya.
Plant, please, guys.
Kitchen, kitchen, kitchen. Neye konuşuyorum ki ben? Kime konuşuyorum ki?
Two short.
Helal sana. Mükemmel vurdun. üç, iki derken zaten öldü.
One kitchen, one short.
<laughs> Kafasının üstünde s-, çizgi çizdi.
Идиот.
Gördünüz mü mermilerle? Abi girmezsen ben de girmeyeceğim. Huhu. Oha arkadaş çüş, ne yaptın ya? Hehe.
Let's plant, guys.
Aman tanrım, el mi alıyoruz yoksa? O ne lan? Oha lan, adam teker teker avlıyor herkes.
City one.
Yuh be arkadaş. Neymiş bu P doksan?
One A site.
Sağa mı gideyim, sola mı gideyim? Sola gideyim.
No time.
<laughs> O zaman şu Freiburg'u atalım. Boşuna oynuyor. Onun yerine de ben oynarım. Bakalım kabul edecekler mi? Yok. Ah be. Ses duymadım onu.
Keşke C T tarafına başlasaydık. Daha fazla ele alabilirdik öyle. Diye düşünüyorum yani. Kendi arkadaşını da vurdu. Galiba short'taki. Beni vurup. Aynı mermiyle. Lol. Ama tabanca çekip öldürebilirler adamı. Yanıcı atıyorlar hala. Bu hesap şey. E, bu hesapta neyim ben? İşte M G iki sanırım. Otlu keleş deniyor. Çok değişik maçlar yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Tek başınıza girerseniz. Daha demin de dedim zaten de. Hani yanınıza gelen insanlar tamamen embesil de çıkabilir. Beklemediğinizden iyi de oynayabilirler. Bu buralarda dolanıyorsanız siz rütbe olarak. Ee, C S'nin en kötü rütbeleridir buralar. Yani en tehlikeli. Ama D M G ve üstüne çıktıktan sonra biraz daha rahatlarsınız. Karşınıza gerçek oyuncular gelmeye başlar. Ciddi oyuncular. Tabii bu şeylerde de çok ciddi oyuncular var. Mesela karşımızdakiler işte ama e, salak insanların gelme oranı burada daha fazla. Çünkü niye? Bu rütbelerde daha fazla insan var. Tamamen o yüzden. Pış, gördü beni. Oha be arkadaş. Yuh. Bu kadar da beklemiyorum. Eksiye düştüm tüh. Bakalım C T'de ne yapacağız? <laughs> Leyvidos'u atmaya denesek. Oyuncu at. Leyvidos. Bakalım ona ne diyecekler. Bunlar arkadaş herhalde. <laughs> Herkes birbirini atamıyor.
Amana oha yuh. Oradan şey yaptı. Sprey yaparak öldürdü kafadan. üç saniyesi var. Vay. üç saniye yaşayabildi adam. Helal, beş saniye. yedi yapamadı saniyeyi, hayatta kalma süresini.
Mid, mid.
Şuradan gelirler midden. Ha, B'ye gittiler. Okey. Silah ama P doksan değil galiba o. Aynen değilmiş. Alamam. Of, görmedim ya. <laughs> Helal sana be.
Kitchen.
Helal. Aa, aptala bak.
Kitchen, kitchen.
<laughs> Yok ya, bu oyuncular sadece şey, yeteneksiz değil, ayrıca geri zekalılar.
Lol. Report him.
Yani öyle doğmuşlar, ne yapalım, yapacak bir, bir şey yok. Kabulleneceğiz. Dua edebiliriz onlar için. O kadar. Flash'ım falan yok ya, olsa iyiydi. Amca öl artık, aynen.
Insane, insane. Go away, balloon, please.
Öl lan.
Last apartment.
Bayağı bir kan çıkarmışız orada. Sanırım. Hmm, aşağıda. Canım az ya. Hey!
Safe key. Safe key. Safe key.
Bu tarz işte P doksan gibi silahlarda en az bir mermiyi kafaya atmak gerekiyor ya. Yoksa çok uzuyor öldürme süresi. Nerede lan bunlar? Be.
One uh, upper mid.
Vay be. <clears throat> Hey. Oha, Klaus'a bak. Adam gaza geldi. Herhalde rush attılar. Allah Allah. Hakikaten kullanamıyorum ya şu silahı. A K kırk yediyi daha rahat kullanıyorum. One mid, one mid.
A, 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 A. C T. Nice.
Nerede lan bomba? Hı. yüz bombadan kırk tanesini imha ettim. O ne lan? Ha, bomba burada.
Palace.
Palace. A W P var, almıyorum. Buradan görebilir mi acaba? Göremedi.
Abicim nasıl ölmüyorsun ya? Tüh, verdik eli ilk defa. <laughs> Ama yok, hakikaten beynini de kullanmak gerekiyor bazen oyun oynarken ya. Vay, Klaus'a bak. O silahla bile öldürdü. Çözeceksin mi lan? Çöz lan hadi. Hadi çöz lan. Aferin sana. <laughs> Ölmese bari otoyu kaptırır.
Middle.
Middle. Everybody middle. Ne oluyor be? Oo, Luck Spike yedik. Aman tanrım, siz manyak mısınız?
Mid. Nice, be careful, A B P short.
Size var ya, helal olsun. Oyun normale döndü aslında. Yani ben hala yenileceğimizi düşünerek oynuyorum ama bu adamlar böyle oynamaya devam ederse yeneriz. Bunu dedim ya, kesin kaybedeceğiz. on beş olacak şimdi. Ama bu da iyidir ya. Yani C T tarafındaki o şeyden sonra al lan al hadi.
Hey, yellow, I buy P ninety.
Köfte or. Haydi. A F K kaldım iki saniye. Hemen atmaya çalışıyor leş herifler. Bak hala ben adamlara silah atıyorum. <laughs> Ben oynamayınca yeniliyoruz demek ki ya. Lol. Kendimi de öveyim birazcık.
No connector, one bomb connector.
<clears throat> Quad mı aldım? Quad aynen. Ace olmadı galiba. Bu da iyi ya. Yo yo arkadaşlar, yani videonun başı rezildi ama sonu iyi oldu. Eşek oldular ya bir anda T'ye geçince. İki el aldılar. Sonra aptal oldular. Aa.
Oh.
Bizimkiler hala B'de takılıyorlar ya. Yani yapacak bir şey yok sonuçta. Bilmiyorlar oyun oynamayı da. Info vermedim zaten biliyorlar diye. Oha. Bilmiyorlarmış. Ve maçın sonuna geldik arkadaşlar sanıyorum. Neredeyse bir comeback bile oluyordu. Yani azıcık beyinleri <laughs> olsaydı şunların yapardık da. Bak bak hareketlere bak, hareketlere, bıçak bıçak alıyor eli eline. Ee, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, bir sonraki rekabetçi videosuna kadar şimdilik hoşça kalın.